MZ Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine Bozdoğan Motor Yenileme ve Rektefe Esef abinin yanına geldik. Yine silindirler yapılıyor. Cihan Usta ile beraber Deprem İsmail, ben. Geldik işte, gördüğünüz gibi silindirler burada. Hepsi ayrı ayrı. Başında durması lazım Cihan Usta'nın. Öyle yolla yapsın olmuyor diyor. İlla diyor benim başında olmam lazım Esef Usta ile beraber. Selamünaleyküm.
Ha, beraber yapıyoruz.
Aleykümselam.
İsmail nasılsın kardeş?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
İyiyiz, iyiyiz biz de, sağ ol, hoş geldin. Uzun zamandır videolarda yoksun.
Evet.
Nerelerdesin? Seni soruyorlar depremlerde diye.
Dükkandayım. Ben dükkandayım.
Dükkandasın. Arkadaşlar biliyorsunuz İsmail de mobiletle uğraşıyor. Mobilet için eğer yaptıracak olursanız A'dan Z'ye yenileme, restorasyon her türlü şekilde yardımcı oluyor. Sadece motor yenileme değil, parçada da yardımcı olur. Eğer ulaşmak isterseniz bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. İsmail size her türlü yardımcı olur. Zaten numarasını da birçok kişide var. Instagram profilinde de var İsmail'in. Evet. Ustam Cihan, selamünaleyküm.
<clears throat> Aleykümselam gözüm.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, aynı uğraşıyorum.
İyisin. Ne yapıyorsun bugün?
<clears throat> Her zamanki gibi <clears throat> mezlerimizin başındayız. Bu iki tanesi honlandı.
Öbür üç tanesi?
Bu da 76,5. Bu da şu ikisini ustam Esef 76 yapacak.
Evet.
Şu da bizim Kasım'ın 77,5 olacak o da.
Ankara'dan Kasım abinin.
Onları bırakıyorum. Bunlar kapaklarıyla 301'e döneceği için 2.76 iki uzun.
Evet.
Tek 301 7,5 olacak tek silindir. Bu 6,5 hazırladık.
Peki. Bugün yapacağımız şeyler belli yani.
İkisi de kapalı saplama. <clears throat> Bu kapalı saplama 5 yemiş.
Evet.
Bizim Hatay'da granklarımızı yapan, çitin granklarını yapan, çitmezimizin granklarını yapan Can Usta'nın 76,5 5 yemiş kapalı saplama.
Evet. Can Usta'nın. Buradan da selam olsun Can Usta'ya.
Üst kapağınla beraber Can'a hediye yollayacağım onu, benden yaptım.
Evet.
Can gibilere feda olsun diyorum. 5 yemiş 76,5.
Teşekkür ediyoruz. Buradan da selam olsun Can Usta'ya.
Can'a da selam olsun.
Teknik CNC arkadaşlar, Hatay.
Can'ı çok seviyoruz, CNC'ci Can'ı.
Evet. Bizi hiç kırmadı sağ olsun. Biz de onu kırmayız.
Allah razı olsun.
Ustam
Yani önce iki tane sol taraf, debriyaj tarafı balta götürdük.
evet.
Ortalarda güzel frezelerde.
Evet.
Biri 0'a 0, biri kaçıktı.
Evet.
Ziyanı yok dedi. Bir kesik krank daha yok mu? Sen dedi kesik krankları getiriyorsun. Yani krank kesmiş mezlerin sol tarafını getiriyorsun. Valla dedim can var. Takma dedi kafayı. O dedi kesik olan sol debriyaj tarafını yolla. Boyunu dedi ayarlayayım, bir daha dedi freze yapayım. İşte yolladık, yaptı.
Evet.
Coşkun Usta'ya da götürdüm, tek taraflı söktü, preste güzel çaktık. O da ellerine sağlık. 0'a 0 dönüyor şu an. Yani Cana yapılır diyorum.
Kesinlikle değer. Sonuna kadar değer arkadaşlar.
Bize 3 baltaya da freze açmış oldu.
Aynen.
Eğri olanı hurdaya attım ben.
Evet.
Ama ikisini süper açtı. İkinciye Coşkun Usta dediği gibi presle söktü.
Evet.
Çaktı doğrulttu. O da diğeri gibi kalem gibi dönüyor. Canıma teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum.
Evet.
Bu 76,5 <clears throat> 5 emişi üst kapağınla beraber kapalı saplama cana hediye yolluyorum.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Strongu midrongu yapılı, emişleri açık. Üst kapağına yollayacağım. Can orada deli gibi binsin.
Peki
Cana değer. O benim Hatay'daki en iyi CNC'ci kardeşim.
buradan Hatay'a selam olsun.
Selam olsun.
Orada da sevenlerimiz çok. Her gittiğimizde sağ olsun karşılayanlarımız da var.
Aynen.
Şimdi gündeme gelmek istiyorum. Hazır yarışlar gündemde varken, yani bu yaz daha yarış olmadı, göremedik.
Ha, yarış konusu mu?
Yarış göremedik. Şimdi
Şimdi açık açık söylüyorum, benim içime ukde olan şu.
evet.
Ya bu üttemi sen de Deprem İsmail'de duydun. Biz en son benim bayrağın ön jantını falan söküp Enes'in klasiğine taktık mı abi?
Evet abi.
Biz oraya klasiği onların moduna, yani Nosur'la Süleyman Keleş'in motorunun moduna çevirdik mi?
Evet. Çevirdik abi.
18 önde bizim önceki yarışlarda. Ön jant 18 çamurluk vardı, doğru mu babam?
Evet, evet.
Sonra biz onların moduna çevirdik. Ben benim bayrak şaseden ön tekeri çıkarttım.
Evet.
17 ön jantı taktım.
Evet.
Çamurluğu da söktük. Sepetliği de söktük. Klasik onların modu oldu.
Evet.
Hatta Cihan geri vites yapar dediler hatta.
Biz bir gece ansızın geliriz dedik ama.
He. Aynı gece biz oraya gittik.
Evet.
Benim gönlümde olan, harbi delikanlıca söylüyorum. Ben oraya 1, 2, 3 klasik mez yarış edek diye.
Gittin.
3 motor kalkak diye gittim. Halbuki o gün orada 3 motor yarışırdı.
Evet.
Açık açık söylüyorum bunu. Orada Mersin'in iki mezi çıkıyordu. Biri Süleyman Keleş'in ustanın, biri Cinali Usta'nın mezi, yaptığı mez.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet.
<clears throat> Benim gönlüm 3 motor kalkmaktaydı. Ki de açık konuşan. Cihan'ı dediniz sağa da versek, bunlar dediniz 3 motor kalkarsa, Cihan'ı dediniz ortaya da versek, sola da versek, kalktıkları an Cihan dediniz ayrılıp gidecek.
Evet.
Açık kalbimdekini söylüyorum. Üstüne alınan, gocunan herkese. Orada 3 motor kalkmaz ayağa yaptınız.
Önce dediniz iki motor yarışsın.
Evet.
Geçen dediler Cihan'la yarışır.
Evet.
Doğru mu baba?
Evet abicim.
Buraya kadar. Her neyse Nosur'la Süleyman Keleş Usta'nın motoru kalktı mı?
Evet.
Kalktı. Her neyse sürücünün hatasından Süleyman Usta'nın motoru geride kaldı. Nosur'un motoru da 1400 metreye girdi.
Evet.
Yapacağını yapmıştı zaten. 83-85'ti yani 183-185. Başka bir cacığı yoktu. O da bitişte yani yarışın bitim yerinde pop diye patladı.
Evet. Evet.
Biz orada yarışmaya gelmiştik.
Evet.
O gün orada 3 motor 1400 metre kalkabilirdi. 3 motor kalkmaz ayağı yaptılar.
Evet.
İki iş iki motora döndü. Orada sonuç 1400 metre yarışıldı.
Yarışıldı.
Uğur'un motoru orada patlamasaydı bizle 1400 geçen bırakacaktı.
Yarışı. Peki şu an ne oldu?
Şu an oldu hala 1400 metre serbest bölge diyoruz. Çıkan yok. Yani neydi?
Yani söz havada mı kalıyor?
Bir dakika. Şu mu? Ben böyle düşünüyorum. O motor da biri Mersin'in, Süleyman Keleş Usta'nın, diğer motor da Cinali Usta'nın.
Evet. Evet.
Doğru mu? Saygı duyuyoruz.
Doğru.
Ben bu motoru yaptıysam, örnek veriyorum bunu mezgör.
Evet.
Şu, bu ustayla yarışmam, yok bununla yarışırım, şununla yarışmam. Yok o sürücüyle sürerim, bu sürücüyle sürmem. Benim böyle bir şeyim yok. Yani orada ne oldu? 3 motor kalkmayak. Şimdi bu sağdan soldan kalkar ayrılır gider. Geçilirse 2 motor geçilmiş olur. Mersin'in 2 motoru geçilmiş olur.
Evet.
İşte derler ki bak Adana'dan geldi Cihan, ikinizi de geçti gitti diye mi bırakmadınız?
Bizim yolumuzda geçti. <laughs>
1400 metre serbest bölgede bekliyorum. İsterse motorun biri klasik 1400 metre mez klasik Tarsus'tan çıksın.
Evet.
Biri de Mersin'den çıksın. Mezin biri. 3 klasik mez. Ben Adana'dan, biri Tarsus'tan klasik, biri de Mersin'den çıksın. Mersin serbest bölge benim babamın yolu değil.
Evet.
1400 metre orada bırakalım diyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Ben de buradan Mersin'e gidiyorum. Doğru mu?
80-100 kilometre yol gidiyorsun.
Mersin serbest bölge Mersinlerin yolu.
Evet.
Baktım bunlar şey yapmıyor, çıkmıyor yani ya da cesaret edemiyor. <clears throat>
Evet.
Ben klasiğin motorunu sökeceğim. Benim bayrak şaseye bindireceğim. Ben 1400 metre bizim lider olan, geçilmez olan Siloş'un CG'siyle ben mezime 1400 metre görmek istiyorum.
Ama kimse gelmesin.
İsterlerse de gelsinler. Orada da yanında gelir. Veya önünde bir gelirsen bir teker. İşte bunu ben yaparım. Siz bir şey yapamazsınız diyeyim ben.
<laughs>
Yani diyeceğim bu o kadar ki kızgınım.
Ustam kızmaya gerek yok.
Yani en sonu öyle yapacağım. Baktım çıkmıyorlar. Ben meziciye yaparım.
Şimdi sözde herkes usta. Herkesin motoru 200'lerin üstüne çıkıyormuş.
Lafta.
Tamam, çıkıyormuş. Eyvallah, çıkıyor.
200'lerin üstüne çıkanları diyenleri 1400 metreye girdiğinde pof edip gittiğinde gördük. 182, 185 yapacağını yapmış, öyle geliyor.
Aynen. Şimdi bırakalım. Zaten her motor 200 yapıyormuş ya. Biz de diyoruz zaten serbest bölgede bekliyoruz. Hadi varsa bir mez. Ben iyi motor yaparım.
Ben diyorum bak, biri Tarsus'tan çıksın klasik, biri de Mersin'den çıksın. Serbest bölgeye ben geliyorum Adana'dan.
Evet.
Serbest bölge Tarsus'la Mersin'e daha yakın. Mersin'e sizin yolunuza geliyorum. Daha ne istiyorsun?
Şimdi arkadaşlar gündemde şöyle bir şey var. Yarış bizim yarışımız. Cinali Ustagil'le 1-1.
Aynen doğru, 1-1.
Turbo Sülo Usta'nın, Süleyman Usta'nın yarışı 1-0. Onlar da bir rövanş alır belki ileride.
Burada videoyu izleyecek olan herkese söylüyorum.
Evet.
Mersin serbest bölge kimin yolu babam?
Mersinlilerin yolu.
Ben Adana'dan Mersin'e gidiyorum. Mersin'de yarışıyorum. Mersin serbest bölge Tarsus'a da yakın.
Evet.
Sizin yolunuza gelip 1400 metre yarışacak diyoruz. Yine yok diyorsunuz.
Ben sizi anlamadım de.
Ya açık açık deyin ki ya biz motorumuza güvenmiyoruz ya da Cihan'ın sürücülüğünden korkuyoruz deyin. Bu iş burada bitsin. Ben de sökeyim klasiğin motorunu, bindireyim bayrak şaseye, gideyim orada hukla kalkayım 1400 metre de içimdeki ukde bitsin.
<laughs> Ustam çok sinirli arkadaşlar.
Öf.
Çok kızgın.
Yani bu kaçıncı video ya? Patladık ya.
Kaçıncı video diyor artık?
Ben bindirir klasiği gider CG'le kalkarım orada. O geçilmez. Korktuğunuz hukla geçerim veya geçilirim. O benim sorunum. Hiç tınlamam. Yan yana kalkar dördüncü vitese kadar da boğuşacağım. Beşe attığımızda ya Emre Dağlı bir iki motor öne atlar ya da ben atlarım. Hepsi bu olur.
Evet.
Biz geçilmekten korkan insan değiliz.
Kesinlikle.
Çok çok geçer Siloş. Siloş'un da elini sıkarız. CG'de bizim. Yani gidek orada 20 milyarı Siloş'la lokantada biz beraber yeriz. Ben vereyim.
Aynen.
Yerim Siloş'la.
Aynen.
CG'ci Siloş'la hiç fark etmez.
Seni bu üstün cesaretinden dolayı kutluyorum. Türkiye'nin en cesaretli mez ustasısın. Hatta dünyanın en cesaretli mez ustasısın diyorum ben. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar.
Yani açık açık söylesinler. Ya motorumuza güvenmiyoruz ya senden sürecek olan sürücümüze güvenmiyoruz deyin, bu iş bitsin.
Mezine güvenen... Evet. O bizi bağlamaz. O bizi bağlamaz.
Mersin serbest bölgeye ben geleyim diyorum. Orası sizin yolunuz. Lafta geldi mi, konuşmaya geldi mi mangalda kül bırakmıyorsunuz.
Tarsus Karburcu'da ben o bozuk yere sağ şeride geçip, o benim hatamdı. Sağ şeride geçtim.
Evet.
Bozuk yere girdim. Üçüncü viteste motor salladı. Gazı açıp kapatıyordum. Düşecektim. Mecbur dörde attım. Kendimi kurtarayım diye. Dörde attım, sol elciyi yakaladım direksiyona. Orada bir şans kader. Ben kaza riski atlattım diye geçtik diye. Yani motorunuzu iyi bellemeyin. Biz Süleyman Keleş'le 1400'e gelirken neyin ne olduğunu gördük.
Kesinlikle.
Lop edip bitmiş 83-85'ti. Başka bir icraatı yok.
Kesinlikle.
Ben orada çatır çatır 205'leri gördüm. CG'ye kafa tutacak kadar tuta cesaretliyim ben.
Ustam teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Diyecekler açık açık Cihan, sürücümüze güvenmiyoruz veya motorumuza güvenmiyoruz diye bitsin bu iş.
Biz senden korkuyoruz.
Ben de kafama göre yapayım kesiğimi. CG ile mi boğuşuyorum? Java ile mi boğuşuyorum? 4'le mi kalkıyorum? O benim sorunum.
Arkadaşlar Cihan Usta haliyle kızgın. Defalarca video yaptık. Hala bizim adımıza prim kasanlar var. Cihan Usta da buna kızgın olduğu için. Mezemez diyor. Kimde varsa diyor. Ben kapışırım, basarım diyor. Bekliyoruz. Dediğimiz gibi hakemimiz Veysel Kasar arkadaşlar. Adana'dan bizi temsil edecek Veysel abi. Rica ettik, sağ olsun bizleri kırmadı. Veysel abi de seviyoruz. Buradan da selam olsun Veysel Kasar'a. Türkiye'nin en namuslu adamlarından bir tanesidir bizim gözümüzde. Cihan Usta'nın çocukluk arkadaşı. Benim de öz abim kadar olan yakın bir bildiğim bir abimdir kendisi. Eğer yarış isteyen olursa hemen diyoruz. Hemen arayacak Veysel abi. Veysel abi zaten bizim adımıza konuşur. Onun konuştuğu her kelimeye kefiliz. Hemen diğer hafta. Hemen diğer hafta bırakırız abicim. Mezemez görelim. En iyi mezler kimde?
Bu hafta bitti, bugün cuma.
Evet.
Ha derlerse bu videoyu hemen paylaş.
Evet.
Ha derlerse öbür hafta pazar hazırlarız. Bizim klasik hazır.
Kesinlikle.
Yani bugün cuma, bu pazar değil. Gelecek pazar hazırlarız. Mersin serbest bölge 1400. Ben Adana'dan geliyorum Mersin serbest bölgeye. Neyinden korkuyorsunuz? Yol sizin yolunuz ya.
Evet.
Geliyor işte.
Gördünüz, Cihan Usta söyleyeceğini söyledi.
50 kiloluk sürücü falan bulun. Sürücü derdiniz varsa 50 kiloluk bulun.
Benden daha hafif olsun diyorsun.
Biri Tarsus'tan çıksın, biri Mersin'den, serbest bölgede bırakalım bir 1400.
Sağda solda prim kasmaya gerek yok.
Yani Tarsus Karburcu'da ben çukura düşüp düşme tehlikesi atlattım, kaza atlattım. Orada geçtik diye sevinmeyin.
Evet.
Biz gecenin 4.30'larında deniyorduk, biz neler gördük. Siz uyuyordunuz.
Aynen. Aynen. Siz yatarken biz motor deniyorduk.
Yani bunları mı anlatayım?
Şimdi Videolar paylaşılıyor. Ulaşıyoruz. Bu videolar niye böyle paylaşıldı dendiğinde ya bizim haberimiz yoktu. Gençler öyle paylaşmışlar. Daha önce sana telefon da gelmişti biliyorsun.
Bilmeyen arkadaşlar bilmedikleri için ne olduğunu yorum yapıyorlar motor sahibi.
Biz de buradan açık açık söylüyoruz arkadaşlar.
Ama bizim takımdan hiç yorum yapan yok.
Türkiye'de yok, bizde olmaz.
Senden, İsmail Deprem'den, Ahmet'ten, Samet'ten hiç yorum yok. Hep diğer ustaların tayfaları yorum yapıyor.
Usta bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha.
Arkamızdan konuşuyorlarsa demek ki biz çok büyük iş başarmışız demektir. Doğru mu?
Serbest bölge oranın yolu. Bak ben oraya gidiyorum. Ben Adana'dayım. 100 kilometre geliyorum yolunuza.
Evet.
Neyin derdindesiniz? O gün biliyorlardı 3 motor kalksaydık. Cihan dedi şimdi ikisini de parçalayıp gidecek, kalkıştı, ondan çıkmadılar.
Zaten ne düşünüyorum biliyor musun?
He, Mersin'in iki motoru da geçirmiş olacaktı. Onun için çıkmadınız. He. Hiç bunu indirip kaldırmaya gerek yok.
<laughs> Allah'ına kurban senin. Zaten bundan sonra şunu düşünüyorum. Bu serbest bölgeden çok korkuyorlar. Serbest bölgeyi bitirelim artık, Adana Misis yapalım. Ne diyorsun? Onlar gelsinler. Madem öyle.
Yok, Tarsus zeytinlik yaparız. Ben orada çatır çatır 212'leri gördüm.
Zeytinlik de yaparız.
Zeytinlik yaparız.
Ya da Adana Misis yaparız. Onlar gelsinler. Hep biz gidiyoruz.
Yaparız. O yeni yol, Tarsus'a giderken bir yol vardı. Kulak.
Evet.
Kulakta da yarışırız.
Kulak kapalı ama şu an. Öyle diyorlar.
Ha, kulak kapalı.
Açtılar.
Tam zeytinlik de olur.
Açmışlar mı?
Zeytinlik olur.
Zeytinlik olur. Adana Misis mobilet yarıştırdığımız dönemlerdeki yol olur.
Tamam, zeytinlik de olur. Misis de olur.
Evet. Arkadaşlar ustam söyleyeceğini söyledi.
Şimdi buradan 100 kilometre ileri Mersin serbest bölgeye gitmiyor mu?
Evet.
Daha ne yapalım? Serbest bölge benim dükkanımın yanında mı?
<laughs> Ne bileyim, farklı düşünüyorlar demek ki.
Kahveyi biliyorum, bana bir çay alıp geldim.
İsmail çay al ustama.
Benim tansiyonumu yükselt.
Bana da al.
Az kaldı CG ile kalkacağım.
<laughs> Yok, CG ile olmaz. En son. Bu mezlerin hepsi bitsin.
Yani şunu mu demek istiyorsun?
Mezlerin hepsi bitsin.
Şunu mu demek istiyorsun?
Ha.
Sen şimdi motoru bindirir kesik çıplığa hazırladın.
Evet.
Denedin ettin.
Evet.
Gittin hook'la orada kalktın.
Evet.
Hook da bizim.
Evet.
Geçtim veya geçildim.
Ya da yan yana gittin.
Senle bir daha bunlar mezemez yarışmaz mı diyorsun?
Asla, asla yarışmazlar. Niye biliyor musun?
Ben biliyordum öyle diyeceğini.
Söyleyeyim mi? Sürücümüz yok Cihan. Sürücü çıkarmazlar. Sürücümüz yok Cihan. E biliyorsun sürücümüz olsa seninle yarış yaptık zamanında yine yarışırdık diyecekler. O yüzden mezi noktalayalım. Mez bitsin abi, ondan sonra CG ile en son deneriz.
Yani CG'yle şimdi kaldırırsak geçmek geçmek önemli değil.
Ha.
Kaldırırız. Yani mecileri kaybedersin mi diyorsun?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hepsi orada olur. Hepsi.
Ha.
Hepsi otobanda olur.
Aynen.
O yüzden
Bir daha da mezemez mi yarışmazlar?
tabii ki.
Ha.
O yüzden önce
Yani CG'yi en sona bırakalım. Yani huknazsa bizim.
tabii.
Gider gece 3'te deneriz. Kimsenin ruhu duymaz.
Şimdi mez yarışları bitsin. Java ile olan yarış bitsin.
Yani.
En son Artık daha dama dediler ya, tamam Cihan biz seninle artık yarış yapmıyoruz. Sen meze bizden iyi yapıyorsun dediler. Bitti. O zaman sen bir tane bayrağa özel gene bir motor yaparsın. Süleyman abi ararız. Süloş abi. Süloş abi CGN hazır mı abi? Hazır Kenan.
Biz Mezde CG'yi bir görmek istiyoruz Siloş'um deriz.
Abi biz mezde görmek istiyoruz. Tamam Kenan der, bizi kırmaz zaten. Kendi aramızda deneme yaparız. Kendi aramızda yarış yaparız. Bu işi bitiririz ondan sonra. Zaten biz de yarışmak için
Yok, şöyle yaparız. Atarız en az 10-15 lira.
maksat eğlence olsun.
10-15 lira atarız. Orada Emre de bizim, Siloş da bizim.
Aynen.
Onlar da geçse, biz de geçse söz.
Her türlü yeriz.
Gider lokantada hep beraber yeriz. Ben de geçsem yiyin derim, hep beraber yeriz.
Yani bir kola ısmarlamak gibi bir şey.
Lokantada hep beraber yeriz. Artık ne atmışsak 10, 15, 20.
Aynen.
Lokantada hep beraber yeriz. Emre, Siloş muhabbet ederiz. O parayı da yeriz.
Yenilen yemek ısmarlar. Yenilen yemek ısmarlar.
Ama CG ile Mez'i görmüş oluruz. Ve bu yapılacak, bunu gerçekleştireceğim.
Aynen. Arkadaşlar ustam ilerideki projelerini söylüyor. Lütfen, lütfen, lütfen yine söylüyorum. Meze mez. Varsa yüreğe atan, kalbe atan, kralıyım. Ben bu işin sonuyum. Ben mezim iyi gider diyen varsa Adana'dan Veysel abi arayacaklar. Veysel Kasar. Bizi Adana'dan temsil eden hakemimiz. Tamam mı? Kaporayı Veysel abiye düşecekler. Öyle kaporasız motor yapmak yok. Kaporayı Veysel abiye düşecekler abi. Yarış günü gelmeden önce paranın tamamını düşecekler. Bir gün öncesinden. Alacağız buradan motorumuzu abicim. Gideceğiz serbest bölgeye. Tamam mı? Yarış olacak. Artık ak koyun kara koyun otobanda belli olur. Buradan da ustaların hepsine geçerli. Hasosu, Hüsosu, Veysosu önemli değil. Cihan Usta her zaman söylüyor. Zaten biz kimlerin motoru yarıştırdığını iyi biliyoruz. Kimlerin de bizim için konuşturduğunu da iyi biliyoruz. Madem öyle mi? Öyleyse böyle abicim. Görelim bakayım. 1400 yapalım. Dönelim arkasına 400 yapalım. Dönelim 1000 yapalım. Dönelim 2000 de yapalım. İstediğiniz kadar rövanş yaparız. İstediğiniz kadar. Cihan Usta bulmuş bulacağını. Artık meze yapılacak bir şey yok.
Ya 1400'den sonra 1000'e de kalkarız, 400 metrede kalkarız, 2 kilometrede bırakırız, 3'te bırakırız, fark etmez.
İşte duydunuz. İşte duydunuz. Önce bir 1400 yarışalım. Dönelim 1000'e de ayarlayacağız motor sizin için. Canınızı hiç sıkmayın.
Ha, çünkü biz o gün oraya o niyetle gittik.
Canlarını hiç sıkmasınlar değil mi? 1000'de yarışacaksın.
He, niye taktık 17 jantı çamurluğu söktük, gittik sepetliği söktük.
Evet.
3 motor 1400 kalkacağım düşüncesiyle, o kafayla gittim ben oraya.
Evet.
Onu anlatıyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ustamızdan duydunuz. 1400'den sonra 1000'de kalkacağım diyor. Bak ağızdan ne çıkıyor? 1000. Lafını yemez Cihan Usta. Lütfen görüşelim. Evet. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Dediğim gibi 77,5 son ölçü şartımız. Mezin orijinal kendi, mezin kendi orijinal pistonu 77,5 son rektefesi.
Büyük piston. Bana şeker atma. Çıkar çıkar.
Bekle.
Göster ustacım silindiri pistonu. Bilmeyenler öğrensin. Eyvallah canım. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu mez pistonu gördüğünüz gibi. Bakın bu Tayvan piston mezde.
Bu mezin son ölçü pistonu. Üstünde ne yazıyor kardeşim, göster.
Arkadaşlar bir dakika ustam, 77-50 yazıyor gördüğünüz gibi.
50. Yani 77,5.
Bu son pistondur artık.
He, mezin ana kendi orijinal malı. Son ölçü bu olacak. Yarıştan sonra isterler kapak sökülür. 77,5. Benimki 76,5'ta gelir. Bir milim büyük diye ben ondan korkmam.
Evet. Evet.
Bende bir 76,5 var yarışan, bir 77,5. Ama son ölçü bu. Sizin motorunuz bunun üstünde çıkmasın. 77'ye çıksın.
Usta olan adam arkadaşlar, usta olan adam mez pistonuyla da motorunu götürür.
Bunun üstünde çıkmasın.
He, biz mez pistonu yapamıyoruz. Bizim motor mez pistonuyla gitmiyor. Ustalığımız zayıf diyorsanız onu da bize söyleyin. Öyle mi ustacığım?
Aynen.
Biz de ona göre video yaparız. Ona göre mesafe yarışırız. Tamam mı? Bak yine yok demiyoruz ha. Ona göre yarışırız. Evet ustam, videonun sonuna geldik.
Valla söyleyeceğimizi söyledik.
Söyleyeceğini zaten söyledin.
Bütün ustalara sevgiler, saygılar, hayırlı işler.
Laf yerine gitmiştir zaten.
Bütün iki zamanlaya gönül vermiş ustalara Türkiye geneli selam olsun diyorum. Ne diyeyim?
Mezde kimse bizi geçmeden şampiyonum demesin.
Yani ben bir kaza atlatıp çukura düştüm diye kimse geçtim edemez.
Bizi geçsin abi, biz daha ölmedik. Biz daha ölmedik abi. Bizi geçsinler.
Biz sizin o gördüğünüz kilometrenin çok üstünü gördük zaten.
Aynen öyle bebeğim. Evet Deprem, sen ne demek istiyorsun bu konu hakkında canım?
Tüm ustalara selam olsun. Hayırlı cumalar.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Motorların bitişe girdiğinde ben ne olduğunu gördüm.
Kesinlikle. Ustam teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ha belki üstünü yaparlar, daha iyisini yaparlar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Ağzına sağlık. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.
Eyvallah.